Denizli Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'na yeni dönem müracaatları başladı. Kültür ve sanata verdiği destekle Türkiye'de örnek olarak gösterilen Denizli Büyükşehir Belediyesi yeni dönem konservatuvar müracaatlarının başladığını duyurdu. Kısa süre sonra kursiyerlerine kapılarını açacak olan konservatuvarda yeni dönem müracaatlarının 3 Ekim'e kadar süreceği ifade edildi. Müracaatların sonlanmasının ardından ise adayların yetenek sınavına tabi tutulacağı belirtildi. Kursiyerlerin eğitim boyunca müziğin birçok alanında ücretsiz olarak kendilerini yetiştirme olanağı bulacağı belirtilirken yetenek sınavı tarihinin adaylara iletileceği ifade edildi. Denizli Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na bağlı konservatuvarda 10 yaş ve üzeri herkesin gitar, piyano, keman, kaval, bağlama, klarnet, ney ve ut kurslarına başvurabileceği işaret edildi. Konservatuvarda ayrıca 17 yaş ve üzeri Türk Sanat Müziği ve Türk Halk Müziği korolarına başvuruların yapılabildiği kaydedilirken çocuk korosu için ise 7-15 yaş arası kayıt alınabildiği ifade edildi. Konservatuvarla ilgili bilgi almak isteyenlerin 265 11 41 numaralı telefonu arayabilecekleri belirtildi.